Ama sen Bay Suraç'ı iyileştirmek için çok büyük bir adım atıyorsun. Bu kararının hayatını nasıl etkileyeceğini hiç düşündün mü abla? Bay Suraç iyileştikten sonra ne olacak? Belki de neler feda ettiğini hiçbir zaman bilemeyecek abla. Senin sayende karısının öldüğünü kabul edip iyileşebilir ama evli olmadan onun karısı gibi davranmanın sonuçları neler olacak? Bunların hepsini çok iyi düşünmen gerek.
Lalima, senin Suraç için yaptığını onun en yakınları bile cesaret gösterip yapamazdı. Bütün bu yaptıkların için sana ölene kadar minnettar kalacağım. Niyetinin en az senin kadar iyi olduğunu farkındayım, inan bana. Ben diğer insanları senden ayırıyorum, yöntem ne olursa olsun. Ya da insanlar ne derse desin senin ne kadar saf ve temiz olduğunu çok iyi biliyorum kızım. Bunlar Sandiya'nın sarileri, mücevherleri ve evlilik kolyesi.
बिन फेरे हम तेरे, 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 बिन फेरे हम तेरे।
Başka birinin karısıymış gibi davranmak gerçekten zor olmalı. Başka birinin kocasını kendi kocası gibi kabul etmek çok büyük bir fedakarlık. Böyle bir şey ancak Lalima kadar yüce gönüllü biri tarafından yapılırdı. Dua edelim de Suraj akıl hastanesine hiç gitmesin. Bu kadar çaba kesinlikle boşa gitmemeli. Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.